Merhaba sevgili Tesla Tutkunu takipçileri. Uzun zaman sonra yeniden flash bir videoyla daha sizlerle birlikteyiz. Uzun zaman oldu. Ben sizi özledim. Sizler beni özlediniz mi bilmiyorum ama gündemimiz bugün yoğun. Bugün güncel haberlerden konuşacağız beraber. Birkaç gün önce B Y D Türkiye'ye flash bir giriş yaptı. Uzun zamandır B Y D'nin fiyatları bekleniyordu. Teşvikler bekleniyordu. Neler oldu, neler bitti. Bugün sizlerle bunları konuşacağız. Bunun dışında size elektrikli araç seçerken dikkat etmeniz gerekenleri anlatacağım. Neleri baz alacağız, nelerle birlikte sınıflandıracağız. Hepsini bugün birlikte konuşacağız. Biliyorsunuz B Y D uzun zamandır konuşuluyordu. Ülkemize yatırım yapmak istiyorlardı. Hatta bir yatırım anlaşması imzaladılar. Biliyorsunuz ki ülkemizde Çin araçlarına ek bir gümrük vergisi uygulanıyor. Bu vergiden B Y D'de kurtulmak istiyordu. Bunun için ülkemize bir yatırım yaptı. Teşvik belgesini aldı. Bununla birlikte artık B Y D araçlara ek bir gümrük muafiyeti uygulanmayacak. İki gün önce, yani bugün ayın kaçı? Bugün ayın on altısı diye tahmin ediyorum. on altısı veya on yedisi olması gerekiyor. İki gün önce yani on beşinde bir lansman yapıldı. Ve lansmanda getireceği araçları tanıttılar. B Y D şu an ülkemize, e, dört araç getirecek ilk etapta. Bunları ben de not aldım buraya. Sizlerle birlikte bunları konuşacağız. Birinci araç B Y D Atto dediğimiz C segmenti C S U V bir araç. Bunu bir milyon dört yüz doksan bin liraya ülkeye getireceğini duyurdu. İkinci aracımız Seal U plug-in hibrit versiyonu. Bu da D segmenti bir araç. Bunda hem elektrikli hem benzinli bir motor bulunuyor. Yani plug-in hibrit dediğimiz bir araç. Bunu da bir sekiz yüz elliden lansman özel bir fiyatla çıkarttı. Bu aracımız da D S U V ve bunun tamamen elektrikli versiyonu olan Seal U I V aracını da bir yedi yüz doksan bin T L'ye satışa çıkarttı. Bu araç da tamamen elektrikli seksen yedi kilowatt bataryalı bir araç. Hepsini zaten teker teker konuşacağız. Ama en çok beklenen aracı herkesin de beklediği gibi ucuz versiyonu olan B Y D Dolphin aracıydı. Bu araç maalesef hayal kırıklığı yarattı fiyat itibariyle. Bu aracı da B Y D bir milyon iki yüz seksen bin liraya lansman fiyatıyla birlikte satışa sundu. Bu araçta da biliyorsunuz ki altmış kilowatt bir batarya mevcut. Şahsi fikrimi sorarsanız bu fiyatlar bende de epey bir hayal kırıklığı yarattı. Çünkü B Y D yani çok dillendirildi bu mevzu. Ülkeye flash bir giriş yapılacaktı. İnsanlara ucuz elektrikli araç vaat ediyordu. Ama maalesef evdeki hesap çarşıyı tutmadı. Bu da benim için hayal kırıklığı yarattı. Çünkü elektrikli araçta biliyorsunuz ki o kadar çok rekabet var ki birçok yeni firma araç üretiyor, araç satışa çıkartıyor. Avrupalı firmalar elektrikli araçlarını sunmaya devam ediyor. Alfa Romeo Junior yeni bir araç çıkarttı. Kia gümbür gümbür geliyor. Hyundai gümbür gümbür geliyor. Böyle olunca da insanlar tabii ki bir Çin markası olan B Y D'den bu yatırımla beraber ucuz araçlar bekliyordu. Yani piyasada nispeten daha ucuz fiyatlar bekliyordu. Ama maalesef ki bu fiyatlar hayal kırıklığı yarattı insanlarda. Bu da normal. Ben de B Y D'ye buradan sitem ediyorum. Yani insanlar uzun zamandır bu araçları bekliyordu. Siz bir muafiyet belgesi aldınız, anlaşmalar yaptınız. Bu aracı bu fiyatlara getirmek maalesef ki skandal. Siz yeni bir firmasınız, bu pazara yeni giriyorsunuz. Ucuz araç vaadiyle giriyorsunuz ama fiyatlar premium segment araçlardan, premium markalardan hiçbir farkı yok. E, insanlar da doğal olarak tabii ki yıllardır Avrupa'da araç üreten firmaların araçları yerine sizi tercih etmeyecektir bu fiyatlarla. O yüzden insanlarda da bu fiyatlar hayal kırıklığı yarattı dediğim gibi. Bunun dışında bir büyük tartışma konusu daha var. Ülkemize bir milyon iki yüz seksen bin lira ile satışa sunulan Dolphin modeli vergisiz fiyatı, altını çiziyorum, vergisiz fiyatı dokuz yüz seksen üç bin liraydı hatırladığım kadarıyla. dokuz yüz seksen üç bin liraya satışa sunuluyor. Bu da yaklaşık yirmi yedi bin sekiz yüz eurolara denk geliyordu. Bu dediğim gibi vergisiz baz fiyatı. Yani B Y D'nin bu ülkeye bu aracı getirdiği fiyat. Komşumuza bakıyoruz Yunanistan'da B Y D Dolphin modeli baz versiyonu satış fiyatı on dokuz bin dokuz yüz doksan euro. Yani vergiler dahil satış fiyatı on dokuz bin dokuz yüz doksan euro. Aynı şekilde en üst paket olan Dolphin modelinin satış fiyatı yirmi yedi bin iki yüz elli euroydu hatırladığım kadarıyla. E arkadaşım sen Yunanistan'a yirmi yedi bin iki yüz elli euroya vergiler dahil fiyatla getiriyorsun. E Türkiye olunca fiyatın vergi, vergiler hariç yirmi yedi bin euro oluyor. E, e bu işte bir saçmalık yok mu güzel kardeşim? İnsanlar da otomatik olarak fiyatlara tepki gösteriyor. Ülkeye yatırım yapan bir yeni marka, altını çiziyorum, yeni bir marka bu şekilde ikili standart uyguluyorsa insanlar tarafından da otomatik olarak tabii ki tepki çekmesi çok normal. Benim de epey tepkimi çekti. Yani Dolphin modelini insanlar bir milyonun altında bekleyenler vardı. Ne kadar gerçekçi tartışılır ama bu aracın, bu B segmenti yatırımı yapılan bir aracın Piyasaya sunulma rakamları maksimum bir, bir yüz bandında olmalıydı. Bana soracak olursanız bu da yanlış fiyatlandırma stratejisini gözler önüne seriyor. B Y D bu konuda tepki çekmeyi sürdürüyor. Bunun bir diğer sebeplerinden biri de tedarik eden firma, yani distribütör firma A L J kaynaklı olduğunu da düşünüyorum ben. Yani A L J bilmiyorum bu fiyatları bu ülkeye getirirken ne düşündü? Onu da onlara sormak lazım. Getirdikleri araçları hızlıca bir bakalım. Ne kadar verimli bir araçlar? Tercih edilebilir mi? Biraz bunlardan konuşalım. Ee, dediğim gibi ilk araç B Y D'nin Dolphin aracı. B segment bir araç. Bu aracın rakipleri biliyorsunuz ki Kia I V üç, e, Alfa Romeo'nun yeni getireceği Junior, e, Fiat altı yüz, C üç I V olarak düşünebilirsiniz. Bu araç B segmenti küçük bir araç. altmış kilowatt bir batarya ile geliyor bu araç. B Y D'nin kendi L F P bataryasıyla. Karma tüketim W L T P verisi de dört yüz yirmi kilometre. Yani, e, değerler güzel. Biraz Model Y'ye benziyor. Model Y'de biliyorsunuz dört yüz elli beş W L T P ile geliyordu. Yine altmış kilowatt. L F P pil. Standart versiyonu, standart range. E, değerler benziyor. Bu da aracın verimli bir araç olduğunu gösteriyor. Tercih edilebilir bir araç ama dediğim gibi maalesef ki fiyatı bir milyon iki yüz seksen bin lira. Segmentine göre biraz fiyat yüksek kaldı. Fiyat eğer bir milyon yüz, bir milyon yüz elli bandında gelseydi gayet fazla tercih edilen bir araç olacaktı. Ancak bu fiyatla da bu aracı alırsanız ben memnun kalmayacağınızı düşünmüyorum. Tercih edilebilir bir araç ama dediğim gibi fiyatı biraz yukarıda kalmış segmentine göre. Diğer aracımız ise Atto dediğimiz C S U V versiyon bir araç. Bu araç da biliyorsunuz bir milyon dört yüz doksan bin T L ile geliyor. Bu aracın da segment rakipleri Togg, M G H S, M G dört gibi rakipleri var diyebiliriz. E, bu araç da dört yüz yirmi kilometre W L T P karma verisiyle birlikte geliyor. Yine Dolphin araçla kıyaslarsak aynı batarya ile geliyor. Yani altmış kilowatt batarya. Kullanılan pil aynı. Güçleri benzer. Dediğim gibi sadece birisi B S U V bir araç, diğeri C S U V bir araç. Boyut farkı olacaktır. Arasında da yaklaşık bir iki yüz doksan iki yüz bin lira gibi bir fark var. Bu aracın da Türkiye'ye yatırım yapmış bir firmaya göre, yani piyasayı süpürecek bir firmaya göre biraz yukarıda kalmış. Bu aracın da hak ettiği fiyatlar bence bir üç yüz elli bir dört yüz bandında olmalıydı. Kesinlikle tercih edilebilir bir araç. Memnun kalmayacağınızı düşünmüyorum. Verimli bir araç ama dediğim gibi fiyatı B Y D'den beklenilene göre biraz yukarıda kalmış. Bana soracak olursanız da ben Atto'yu Dolphin'in önüne koyarım. Yani iki yüz bin lira için ciddi bir boyut farkı mevcut. O yüzden de Atto Gelen araçlar arasında en tercih edilebilir versiyon olmuş. Benim şahsi fikrim. Şimdi en çok beklenen araca geldik. Seal U modeli. Bu aracın rakipleri de baba. Yani D segmenti, D S U V bir araç. Bu segmentteki rakipleri bildiğiniz üzere Model Y, Ioniq beş, I V altı, M G Z S, SsangYong Torres gibi güçlü rakipleri var. Bu araç maalesef büyük bir hayal kırıklığı dostlar. Sakın ola ki pil hacmi sizi etkilemesin. Bu araçta seksen yedi kilowatt bir pil kullanılıyor ve W L T P karma tüketimi beş yüz kilometre. İnanılmaz verimsiz bir araç. Sakın bu tuzağa düşmeyin. Bu araç inanılmaz verimsiz bir araç. Ciddi tüketimler gösterecektir. Sakın o tuzağa düşmeyin. Yani size şöyle bir örnek vereyim. altmış kilowatt Atto modeli dört yüz yirmi kilometre W L T P verisi sunuyor. Bu araç seksen yedi kilowatt batarya, yirmi yedi kilowatt gibi büyük bir fark var arada. beş yüz kilometre, sadece seksen kilometre daha fazla menzil sürüyor. Bu aracın inanılmaz verimsiz olduğu anlamına geliyor. Yani tüketimleriniz artacak. beş yüz kilometre tamam gideceksiniz ama bir araçta üç yüz liraya gittiğiniz tüketimi bir araçta beş yüz liraya gideceksiniz. Örnek vermem gerekiyorsa. Aracın sürtünme katsayısı çok kötü. Ağırlık kötü. Bu da maalesef bende büyük bir hayal kırıklığı yarattı. Tercih edilir mi bilmiyorum ne kadar tercih edilir ama ben kesinlikle bu aracı tercih etmezdim. Atto'yu da bu aracın önüne koyuyorum dediğim gibi. Pilinin kapasitesi, menzili sizi tuzağa düşürmesin. Bu araç verimsiz bir araç. Tesla Model Y bu araçla aynı segmentte bir araç. Tesla Model Y size elli üç kilowatt kullanılabilir veya elli dört kilowatt kullanılabilir bir pil sunuyor. Bu pille dört yüz kırk W L T P verisi sunarken bu araç seksen yedi kilowatt bir bataryaya sahip, sadece beş yüz kilowatt altmış kilometre daha fazla menzil sunuyor. Dediğim gibi bu da bir araçta üç yüz liraya gideceğinize bir araçta altı yüz liraya gideceksiniz aynı güzergahı. Yani seksen kilometre tamam daha fazla gideceksiniz ama tüketim değerleriniz de artacaktır. Bunun bilgisini kesinlikle geçeyim. Benim şahsi fikrim, ben bu aracı tercih etmem. Son olarak da Seal U D M I dediğimiz plug-in hibrit versiyon bir araç var. Bunun da fiyatı bildiğiniz gibi bir milyon sekiz yüz elli bin T L olarak satışa çıktı. Bu aracı tercih eder misiniz bilmiyorum. Çünkü bu araç hem şarj edilebilir bir araç hem de motorlu bir araç. Üstünde bir beş Motor hacimli bir motor var diye biliyorum. Şimdi bu araç ne kadar tercih edilebilir? Benim için soru işareti. Buna insanlar şöyle bakıyor. bin elli kilometre menzili var. Uzun yol rahatça yaparsın da. E güzel kardeşim, sen bu aracı böyle verimli kullanman için hem pilinin full olması gerekiyor hem benzininin full olması gerekiyor. Uzun yolda ben bu araçla şarj etmekle şununla bununla uğraşmayayım diyorsan bu araç zaten sana gelebilecek bir araç değil. Hani ben bunu anlamadım. E pilin bitti, zaten seksen kilometre bir menzil veriyor. on yedi kilowatt bir pil var içinde aracın, doldurulabilir. E bu on yedi kilowatt zaten bitecek yüz iki yüz kilometre sonunda. E bu sefer ne olacak? Tüm bu aracın pille beraber ağırlığı iki ton ağırlığı bir beş motora binecek. E bu da ne olacak? on litrenin altına bu arabayla düşemeyeceksin. Yani mantıken. Şimdi bu aracın rakibi bana göre Tiggo sekiz Pro Max bir araç. M G'nin var Z S modeli. O rakibi bir araç. Yani bu araç ne kadar verimli benim için tartışılır. Ben uzun yola gidiyorum, elektrikli bir araç almak istemiyorum diyorsanız zaten gidin Toyota'nın hibrit versiyonlarını, tam hibrit versiyonlarını alın. Hiç değilse şarjla şununla bununla uğraşmayın. E yarın bir gün bu araçta şöyle bir şey varmış benim duyduğum kadarıyla. Örnek veriyorum, deponuz yarım. Yarım deponun altında pilleri şarj etmiyormuş. Veya ne bileyim pilin işte örnek veriyorum belli bir seviyenin altında devreye girmiyormuş. E ne anladım ben bu işten? E diğer yanına bakarsak da bu plug-in hibrit aracın hem motoru var hem pili var. E yarın bir gün bakımda da hem motordan sorumlusunuz hem pilden sorumlusunuz. Yarın bir gün motorlu bir araç sorun çıkarttığında hem motorunu yaptıracaksınız. E pilinin de sorun çıkartma ihtimali var. Hem de pilinden sorumlusunuz. İki ayrı masraf demek size. Bu plug-in hibrit işi ne kadar mantıklı ben size bırakıyorum. Bana soracak olursanız hiç mantıklı değil. Elektrikli araba almak istemiyorsanız zaten gidin Toyota'nın çok güzel hibrit araçları var. Onlara yönelin uzun yolu çok yapıyorsanız. Veya ne bileyim direkt olarak bir elektrikli araç alın. Bu masrafınızı arttırmak ne kadar mantıklı? İleride ne kadar çok aracın parçası olursa o kadar başınızı ağrıtacak. Hem pilden hem motordan sorumlusunuz dediğim kadarıyla. O yüzden tercih edilebilir mi? Bunu size bırakıyorum. Şahsi fikrim, ben tercih etmezdim. Bu araç zaten ben elektrikli araçlardan pay alacağını düşünmüyorum. Bu aracın en güçlü rakibi bana göre Tiggo sekiz Pro Max. O da size kalmış. İkisi de dolu araç olacaktır. İkisi de güzel araç olacaktır ama bunu düşünürken söylediğim şeyleri göz ardı etmenizi tavsiye ederim. Bu araçla ilgili söyleyeceklerim bu kadar ama fiyatı bana göre gelen en iyi fiyat bu araca gelmiş. Sonuçta bu araçlarda motor olduğu için yüzde yüzün üstünde Ö T V ödüyorsunuz. Ö T V, K D V yüzde yüzü vuruyor neredeyse. O yüzden bu aracın fiyatı rakiplerine göre iyi bir fiyatta gelmiş. Tercih edersiniz etmezsiniz, bu tamamen size kalmış. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Ama dediğim gibi ben plug-in hibrit araçları önermiyorum. Bu araçlarda kısıtlı bir menziliniz oluyor ve şarj edilebilir olduğu için şarj etmekle yine uğraşacaksınız bu araçları. O yüzden çok uzun yol yapıyorsunuzdur, ben doldurmakla uğraşmak istemiyorum pili vesaire diyorsanız ya gidin direkt benzinli bir araç alın ya da ne bileyim Toyota'nın hibrit araçlarını alın, tam hibrit. Hiç değilse pili doldurmakla vesaire uğraşmazsınız. Benim önereceklerim bu kadar. Mild hibrit var. O çok etkilemiyor ama hani mild hibrit ne kadar verimli tartışılır. Doldurma stresine girmeyeceksiniz. Diyeceklerim bu kadar. Şimdi gelelim biraz da elektrikli araç almak isteyenlerin dikkat etmesi gereken noktalara. Ben güzel bir not hazırladım. Bu notta hepsini anlatacağım size dört başlık altında. Bir numaralı kriteriniz segment olmalı araçlarda. Segment nedir? Aracın direkt boyutudur. Şimdi B segmenti araç, C segmenti araç, D segmenti araç, bunlar hepsi boyut olarak birbirinden farklıdır. Kalite olarak da birbirinden farklıdır. Bunu da sakın unutmayın. B segmenti bir araçla C segmenti bir araç aynı olmayacaktır. C segmenti araçla D segmenti bir araç da aynı olmayacaktır. Gerek, gerek boyut gerek kalitesi. İnsanlar bunu çok göz ardı ediyor. Şimdi ben forumlarda görüyorum. Örnek veriyorum, I V üçü Tesla Model Y ile kıyaslıyorlar veya Ioniq beş ile kıyaslıyorlar. Abi bir araç B segmenti bir araç, diğer araç D segmenti bir araç. E ne? I V üçte yedi yüz kilometre menzil varmış. E güzel kardeşim, bu aracın rakibi senin saydığın Model Y veya Ioniq beş değil ki. Sen sadece menzil için bu aracı alıyorsan eyvallah. Memnun kalacaksın. Ama örnek veriyorum, bir Model Y'den bir Ioniq beşten inip bu araca biniyorsan o araç seni ne kalitesi olarak tatmin edecek ne boyut olarak tatmin edecek. O yüzden ilk tercihiniz, ilk kriteriniz boyut olmalı aracın. Ne büyüklükte bir araba istiyorsunuz? Kalitesi ne olacak? Bunu da segment, yani zaten internette yazarsanız B segmenti araçlar, D segmenti araçlar, C segmenti elektrikli araçlar, bunlara ulaşabilirsiniz. Bu kriter en önemli kriterdir. Yani dediğim gibi ne Togg'la Ioniq beş kıyaslanabilir. Biri C segmentin, biri D segmenti. Ne Togg'la I V üç kıyaslanabilir. Birisi B segmenti, diğeri C segmenti. Ha, Kia'yı kıyaslayacaksanız örnek veriyorum Tesla ile Ioniq'le I V altı modelini baz alacaksınız. Veya bir üst segment olan I V dokuzu örnek veriyorum baz alacaksınız. Gerek kalitesi olarak gerek boyut olarak rakipleri bunlar. Ama I V üç ile bir Tesla'yı kıyaslarsınız ne kadar sağlıklı bir veri geçer elinize. Bu büyük bir soru işareti. Tamam, menzil olarak daha fazla menzil gidecektir ama gerek kalite olarak gerek boyut olarak Alakası bile yok. Bunu aklınızda çıkartmayın. Aynı şekilde C segmentiyle D segmenti de bu şekilde. Boyutsal olarak hiçbir alakası yok. Kalitesi olarak da farkı hissedeceksiniz. Yani bu segment işine ufak bir örnek vereyim. Motorlu araç sahipleri arkadaşlardan bir örnek vereyim. Diyelim Volkswagen grubundan. Bir Polo ile bir Golf aynı sınıfta değil. Bir Golf ile bir Passat aynı sınıfta değil. Bu kadar. Şimdi sıra geldi ikinci kriterimize. İkinci kriterimiz aracın verimliliği. Bana göre bir elektrikli araçlarda en önemli kriter verimli. Ne kadar verimli bu araç? Aracın W L T P karma verisi ne? Ya bu W L T P biliyorsunuz bir standart. Her araçta da bu W L T P verisi var. Bu size sağlıklı bir sonuç çıkartır. Bunu da nasıl hesaplayabilirsiniz? Aracın pilinin kapasitesiyle W L T P menzil verisini kıyaslarsanız ne kadar verimli olduğuna ulaşabilirsiniz. Örnek veriyorum. Bir araç altmış kilowattır. Sana dört yüz kilometre W L T P verisi sunar. Bir araç Seal U örneği gibi seksen yedi kilowattır. Sana beş yüz kilometre. Arada yirmi yedi kilowatt. Hadi diyelim biz bir matematik yapalım. otuz kilowatt'a yuvarlayalım. beş liradan kilowattı dolduruyorsunuz. beş, on, on beş. yüz elli liralık bir fark var. yüz elli liralık farkta ne kadar size ekstra menzil kazandırıyor? Bu önemli. Yani bunu direkt oranlıyorsunuz. Örnek veriyorum, altmış kilowatt bir araç dört yüz elli kilometre menzil veriyordur. seksen kilowatt bir araç beş yüz kilometre menzil veriyordur. Bu pil hacmiyle W L T P karma tüketim verisini birbirine oranlarsanız aracın ne kadar verimli olduğuna ulaşabilirsiniz. Bu aracın içindeki pil hacmi mevzusuna aldanmayın. Araç yüz kilowatt pile sahip olur. iki yüz kilo aracın ağırlığı artar. E bu da ne olur? Size menzil olarak döner. Aynı şekilde aracın aerodinamisi, sürtünme katsayısı yüksektir. İsterseniz iki yüz kilowatt pil koyun içine. Yine ekstra menzil olarak yüz kilometre, iki yüz kilometre daha fazla menzil alırsınız. Sizin bir numaralı bakmaz, bakmanız gereken şey aracın dediğim gibi verimliliğidir. Pil hacminin W L T P kilometre verisine oranlanması, sürtünme katsayısı, ağırlığı, bunların hepsi kriterdir. Bu da elektrikli araç seçerken baktığınız önemli kriterlerden biri olsun. Yani bunu segmentin bile önüne koyabilirsiniz. Bu direkt olarak sizin tüketiminizi ortaya çıkartacaktır. Elektrikli araç seçerken ne kadar tükettiğini bulabilirsiniz. Zaten ortalama tüketim de vardır. Bunları da kıyaslayabilirsiniz.
Üçüncü kriterde pilinin türü olabilir. Biliyorsunuz lityum iyon piller var. N M C dediğimiz piller var. Lityum demir fosfat denilen L F P denilen pil var. Bunların da kendine göre artı ve eksileri var. Yani örnek vermem gerekirse N M C piller çok daha fazla yoğunluğu olan piller, daha fazla performans alırsınız. Ama pilin bozulma oranı da bir L F P pile göre, lityum fosfat pile göre daha fazla olur zamanla. L F P pil soğuktan biraz daha fazla etkilenebilir. N M C pil etkilenmez. Yani kendilerine göre artıları eksileri var. L F P pili sıfırdan yüze doldurabilirsiniz. N M C pilde yirmiden seksene doldurmaya dikkat edersiniz. Bu da pilin türüyle ilgilidir. Bunu zaten, e, pil videolarından anlayabilirsiniz. Aracın pilinin türü de önemli. Şimdi gelelim dördüncü ve son kritere. Bu da kritik bir kriter. Aracın kilowatt gücü. Yani performansı. Biliyorsunuz ki ülkemizde bu kilowatt güçlerine göre bir vergilendirme sistemi var. Örnek veriyorum işte yüz elli dokuz kilowatt geçmeyen araçlarda yüzde on dilimde. İşte geçenler belli bir sınırdan sonra yüzde otuza çıkıyor, yüzde yetmişe katlanarak gidiyor bu kilowatt değerleri. Bu kilowatt direkt aracın performansı arkadaşlar. Beygir gücü. Şimdi biliyorsunuz ki ülkemizde yüz elli dokuz kilovata kadar araçlara yılbaşından itibaren on altı bin lira bir yıllık M T V ödüyorsunuz. Bu kilovatlar artıyorsa sizin yıllık ödeyeceğiniz M T V de katlanarak artacaktır. Buna çok dikkat edin. Tesla üzerinden örnek vermem gerekirse Tesla'nın standart range versiyonunda yüz elli dokuz kilowatt bir güç var. iki bin yirmi beş Ocak'tan itibaren senelik on sekiz bin lira diyelim biz ödeme yapacaksınız yıllık vergisine. Ama bir long range veya bir performans alırsanız yılbaşı itibariyle elli iki bin lira bir vergi ödüyorsunuz. Çünkü niye? Aracın beygir gücünün, kilowatt gücünün iki yüz ellilerin üstünde olmasından kaynaklı. Bunu da nasıl bulabilirsiniz? İnternete yazarsanız kilovata göre M T V kuralları diye orada zaten hangi kilovatta olduğunda hangi vergiyi ödeyeceğiniz yazar. Araç seçerken de buna dikkat edin. Yani araç fark etmezsiniz dört yüz elli beş yüz beygir olur. Yıllık elli üç bin lira vergi, sonra şok olmayın. yüz elli dokuz kilovata kadar on altı on sekiz bin lira bandında ödüyorsunuz. Sonrasında yüksek beygirli araçlarda örnek veriyorum I V altının G T Line olsun. İşte ne bileyim Model Y Long Range, Model Y Performance, Ioniq beşin dört çarpı dördü. Bu gibi araçlarda elli bin lirayı buluyor ödeyeceğiniz M T V. Bu da ocak söndürür kimine göre. Kiminin umurunda olmaz, kiminin ocağını söndürür. Bu ödeyeceğiniz M T V'yi de tamamen bütçenize göre seçebilirsiniz. Ne kadar sağlıklı bir vergilendirme? Bana soracak olursanız büyük saçmalık ama böyle bir şey var ülkemizde. Yani o sıfır yüz değerler ne kadar aşağı doğru inerse sizin ödeyeceğiniz yıllık M T V şöyle yukarı çıkıyor. Buna dikkat edin. Şu an genelde zaten bir milyonla iki milyon bandındaki araçlar yüzde on Ö T V dilimiyle geliyor. Bu da yüz elli dokuz kilovata kadar, yani yıllık on sekiz bin lira ödüyorsunuz. Ama iki milyonu geçtikten sonra bir dokuz yüz elli idi galiba yüzde on bandı. Onu geçtikten sonra aracın kilovatına göre, yani performansına, gücüne göre, beygirine göre yukarı çıkmaya başlıyor ödeyeceğiniz M T V'ler. Buna dikkat edin. Önemli bir kriter. Kilovat ne kadar yukarı çıkıyorsa ödeyeceğiniz M T V o kadar yukarı çıkacak. Bunlar da birbiriyle doğru orantılıdır. Sakın bunları unutmayın. İkinci el bir elektrikli araç alırken neye dikkat etmeniz gerekiyor? Bu da güzel bir soru. Çünkü piyasada biliyorsunuz özellikle Tesla'da long range ve performanslar ciddi fiyat avantajıyla birlikte geliyor. iki bin yirmi üç modeller. Yani neredeyse standart range ile arasında bir yaşında yedi sekiz bin kilometrede long range ve performanslar iki yüz üç yüz bin lira bir fark oluyor aralarında. Bu da insanların çok tercih etmesine sebep oluyor. Yani yıllık elli dört bin lira M T V'yi önemsemeyen bir insan otomatik olarak bunları tercih edilebiliyor. Bu da doğru bir tercihtir bana göre. Tercih edilebilir bir tercihtir. İkinci el alırken de dikkat etmeniz gerekenler, eğer bir Tesla alıyorsanız ve şehrinizde Tesla'nın bir servisi bulunuyorsa servise götürmeniz bir eksper için iyi olacaktır. Onlar kompütere bağlar. Kompütere bağlayınca aracın zaten pil seviyesi de ortaya çıkıyor otomatik olarak. İşte tüketimleri, pil seviyeleri, her şey ortaya çıkıyor. Onun dışında pilinizi kontrol ederler. Darbe almış mı vesaire. Yani en önemli kriterler bunlardır eksperi yapılırken. Örnek veriyorum, bir Hyundai Ioniq aldınız. Gidersiniz Hyundai bayisinde pilini kontrol ederler. Pilinde darbe var mı? Pilinin ömrü, pilinin seviyesi yüzde kaç? Bunları görürsünüz. yüzde doksanın üstünde pil seviyesi olması bir elektrikli araba için önemli. Buna dikkat edebilirsiniz. Aynı şekilde zaten kaporta ekspertizinden vesaire bahsetmiyorum. Teknik olarak ikinci el bir elektrikli araç alırken en önemli dikkat etmeniz gereken birinci şey pil performansı, İkinci şey de alttan bir araç darbe almış mı? Pilinde bir darbe almış mı? Bu veya işte garantiden neyi değişmiş, neyi değişmemiş, servis görmüş mü? Örnek veriyorum, Tesla'nın app'inde zaten tüm servis geçmişi gözüküyor. Buna dikkat ederseniz sizin için önemli olur. Kaportada da aynı şekilde size kalmış bir şey. İşte değişeni var mı, boyası var mı? Bildiğiniz klasik ekspertizini de yaparsınız. Söyleyeceklerim bu kadar ikinci el araç alırken de. Şimdi videomun son başlığında da araçla ilgili biraz verilerden bahsedelim. Biliyorsunuz kanalımız Tesla Tutkunu bir Tesla kanalı. Aracım bildiğiniz üzere standart range. sekiz bin kilometreyi tamamladım. Soğuklar başladı, biliyorsunuz ki ben de Ankara'dayım. Ankara'nın da kışı sert oluyor. Ayazı sert oluyor. Geceleri eksilere düşüyoruz. Gündüzleri on derecelerde, bazen beş derecelerde geziyor. Tüketim olarak ne yapıyoruz? Şimdi size onu gösteriyorum. Gece moduna da geçtik. Güzel oldu. Şimdi son şarjdan itibaren yetmiş üç kilometre yapmışım. Toplam on kilowatt tüketmişim. Ortalama enerjim de on dört kilowattlara gelmiş. Şehir içinde karma tüketim verilerim bunlar. Ortalama tüketimim de aldığımdan beri bunun içinde uzun yollar da var. Şehir içi de var. yedi bin sekiz yüz elli bir kilometre yapmışım. Ortalama tüketimim on dört virgül dört kilometre. Yani dediğim gibi ben bu araçla kış aylarında bile şehir içinde Ankara'dayım. on beş kilowattların üstünü görmüyorum. Bu on dört kilowattın içinde de çoğunlukla gece yolculuk yaptım. Yani gece neredeyse sıfıra yaklaşıyor hava soğukluğu. Bunun içinde koltuk ısıtma açmıştım, o var. Direksiyon ısıtma açmıştım, o var. Ona rağmen dediğim gibi yetmiş üç kilometrede yakaladığım ortalama tüketim on dört kilowatt, yani yüz kırk watt bölü kilometre. Evet, bugünlük bir videomuzun daha sonuna geldik. Size gündemle ilgili bilgiler vermeye çalıştım. İkinci el araç rehberi, sıfır elektrikli araç rehberi yaptım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. İyi ki varsınız. Sizleri öpüyorum. Hepinize selamlar.